Kastamonu'nun Tosya ilçesine bağlı Yeşilgöl bölgesindeyiz. İsminden de anlaşılacağı gibi çevredeki çam ormanlarının etkisiyle yeşil bir renk almış bir kapalı göl. 1400 metre kadar yükseklikte rakımı. Her yer çam ormanı. Hakikaten muhteşem bir güzellik. Allah-u Teala'nın bu dünyada kullarına lütfettiği ikramlardan birisi. Böyle tanımlasak yerini bulur. Balıkçılar da kısmetini arıyor. Sazan balığı çıkıyor bölgede. Çok sayıda piknikçisi var. Zaten özenle aranıp gelinecek bir yer. Bu kadar kalabalık olmasının gerçekten takdire şayan bir yönü var. Tekrar edelim. Kastamonu'nun Tosya ilçesinin Yeşilgöl isimli mesire alanı. Yolu düşenlere tavsiye edilir. Kanalımıza da abone olmanızı istirham ediyoruz.